Herkese günaydın. Ben biraz iş güç yaparken e, Serhat da gaza geldi. Bahçeye girişti. Çiçeklerimi sulayayım dedim şuradakilerini. Hamurum çok güzel kabarmış. Sadece şöyle bir e, hata yaptım. Tüm unu boşalttım ve e, çok yapış yapış bir hamur oldu. Bunun içinde bakın çok güzel oldu ama elime zeytinyağı bulacağım. Şöyle tabak bir tane çıkardım.
I hate your guts because of what he did to me.
Arkadaşlar poğaça çıktı. Çok güzel oldu.
I'll go first. I can't handle this heat.
Şöyle sıcak, daha taze taze sıcak. Abi.
What are you trying to do? Put your clothes back on.
Do you think I'm attractive?
Şöyle dur dökelim bir.
Want me to help you take it off for you?
Bakın.
I warned you. Back off.
Hadi aşkım ye.
Okay, fine. Just, just, just hold it. Okay.
Actually. Actually.
Ooh.
Sabah kalktığımda o kadar böyle kafamda filler dolaşıyordu ki neyi ne zaman hangi yere yapacağımı şaşırmıştım. Ama şimdi işim bitti. Mutfak toparlandı, çamaşırlar yerleştirildi, çocukların nevresimi yerleştirildi. Bir tek benimkiler kaldı. O da kurumuş. Yani yirmi dakikada kurudu diyebilirim gerçekten de. Şey, güneş hemen çabuk kuruttu. Bunları da yaptıktan sonra sanırım bir kahveyi hak ediyor olacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis yıkandı. Çıktı bile. Oh, mis gibi kokuyor.
You're licking the stick.
Her zamanki gibi arabaya biz bindik.
Only a bit, okay?
Serhat on saat sonra gelir. Ee, bizim evde görevler şey farklı.
I know, because then it's gonna make it dirty.
Ben o uzun süren kısım, ben daha böyle şipşak süren kısım. Çok yorgunluk bastı. Saat altı buçuktan üçe kadar ayaktaydım kızlar.
Wait, what did he do to him?
Saat şu an üçü elli geçiyor.
What did he do?
dörde on var. Bu elbiseyi giydim. Bu elbiseyi seviyorum ama sanırım artık iki beden büyük oldu. Ama salaş, güzel. Tam böyle restoranta gidip böyle yemek yemelik bir elbise.
Can you close the door so we can go?
Doğum günü çocuğu.
Don't worry, he's just checking. No, he's, he's just telling us to be quiet.
Aşklarım nerede? Bunlar bana yeter.
Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday!
Ölürüm ben size.
Happy birthday to you!
Kes. Kes. Bu ne Kemal dayısıdır Allah aşkına.
Happy birthday!
Kes.
Ne haber anne?
İyiyim bu sene ne yapayım?
Doğum gününü kutlayan kutlayana.
He he bu sene.
Sürpriz yapan yapana.
You gonna say happy birthday?
He. Sağ olsunlar herkes.
Yeah, you're just daydreaming.
Herkes bir sürü doğum günü mesajı geldi.
Alex, you know we're gonna get stuffed if you keep doing
Allah razı olsun herkes.
Ha.
He. Barangil de geldi anne yemeğe gidelim dedi.
Um.
Dedim oğlum bir şey gidelim gideceğiz.
No, I don't want this armpit
Evet. Nasılsın, iyi misin?
Mate, I'm
İyiyim valla.
Elbisen de güzel olmuş, güzel yakışmış.
daydreaming. Yeah, you're like...
Acaba.
Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Utandın mı?
And I'll just stay here.
İlk defa elbise giyiyor.
Evet. Ama güzel olmuyor mu? İnsan böyle rahat hissediyor değil mi?
Rahat duruyor yani kombine.
Pantolondan falan daha rahat değil mi?
Kombine gerek yok.
Şorttan, pantolondan.
Tabii daha rahat oluyor.
Hadi gidelim. Gerçekten. Bakayım anne. Mizgin'le Baran anneme ne almış? Söyle sen anlat.
Doğum günü hediyesi bana Apple Watch almışlar. Saat.
Baksana nasıl heyecanlı. <laughs> E,
Keselerine bereket. Çok teşekkür ederim. Vallahi sevindirdi beni. Bir yanda kıymıyorum, bir yanda sevindim ama. <laughs>
ama şey pratik güzel bir şey.
Bunu istiyordum. He.
O rengi mi istiyordun sen?
Miskin almış bu rengi.
Beyaz mı krem mi?
Bu pembe.
Ha bakayım.
Pembe bir renk.
Ha çok açık bir pembe.
He.
Kaç seri?
Son şey işte, bilmiyorum ne.
Vay, hemen de sana ayarladım ha.
Ee, hemen ayarladı, koluma taktı gitti.
Dur çantam.
Keselerine bereket nedir?
I'm bored.
Ha iyi yani bizimki de eskimişti.
Sebin olsun. Ha?
Ama kullanışlı bak, ben beş beş sene falandır kullanıyorum benimkini.
He, normal güzel oluyor bunlar ya.
beş senelik.
You think stop to me?
Waterproof, su girmiyor dedi.
Hani bu su girmiyor ki buna.
Güzel yani, hoşuma. He. İstersen şeyini değiştirebiliriz. Kordonunu.
Evet.
Ama güzel.
İyi, hayırlı olsun. İyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Türk Caddesi'ne gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Restoranda gideceğimiz restoran burada bir tanesi. Bayağı trafik vardı. Bir tane maç varmış herhalde. Neyse ki geldik. Bizim oturduğumuz yerden de buraya da bayağı sürdü. Sonra annemi al falan filan derken. Hadi gel Devran, biz gidip pasta alalım. Diğerleri restoranta girdi. Devran şunu çok beğendi. Rengarenk. Bakın çok güzel. Ee, pastalar çok güzel ama taze mi bilmiyorum. Ben e, şunun ve bunun içinde ne var onu öğreneceğim. Eğer güzelse bunların ikisinden bir tanesini tercih edebiliriz. Yoksa sade şu. Ama bunlar hoşuma gitti böyle görünüş olarak da güzel görünüyor. Hadi gel. Ay aşkım ya, yemeğe yanında yat. Oy oy oy. Sütlaçlar da çok güzel bakın.
İki tane sıcak bir sıcak soğukları gönderiyoruz. İsterseniz bir sıcak buraya, bir sıcak diğer tarafa. Bence de mantıklı. Ama sen ne içiyorsun? Şalgam.
Arkadaşlar biz geldik. Müzik olduğu için fazla konuşamayacağım. Ama siparişlerimizi verdik. Şu an sıcak ve soğuk mezeler geldi. Ben bir tane İskender istedim. Herkes karışık yemek söyledi. Bugün e, kutlama sebebimiz arkadaşlar, İrfan'ın pasaportu geldi. O yüzden onu kutluyoruz. Buradan tebrik ediyoruz. Tebrik edilir değil mi böyle bir şey? Tebrik ediyoruz. Ve e, kesene bereket diyoruz. Yemeğimize başlayabiliriz arkadaşlar.
Nice yaşlar olsun.
Devran seninki pastayı.
You want to try the
Çok güzel.
Wait, wait,
Hadi sen de gel.
Çok teşekkürler.
Küçük enişte görüşürüz. Küçük enişte. Hadi. Küçük enişte. Oh. Hadi. Oh.
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.
Sağ olasın.
Oh. Oh. Hadi. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bye bye. Hadi bay bay. Rüzgarlı bayağı. Çaya gelin dedim. Köpekler var dediler. Durmazlar şimdi, bayağı uzun. Rüzgarlı. Ay rüzgar çok kötü. Devran.
Ceket de almadık üzerimize, soğuk.
Arkadaşlar eve geldik. Hemen bir çay yapacağım kendime. O kadar ki böyle susamışım ki bol bol su içtim. Tabii şeker, ekşi karıştırdık. Susadım yani. Bayağı susadım. Orada da bir şey içmedim bilerek. Ee, bir şey aldım kendime. Instagram'da da paylaştım. Yüzde seksen kısmı doğru söyledi. Yüzde yirmi kısım beni tanımadı. Dedim ki ben bunu acaba kime aldım dedim. İçinde ne var biliyor musunuz? Beni bilenler, beni iyi bilenler bilir. İyi bilmeyenler bilmez. Hayatın neye yarar aşk olmazsa, sevgi neye yarar un helvası olmazsa, un kurabiyesi pardon. Evet, düğün kurabiyesi. Dedim ki bunu acaba ben kime aldım dedim. Kendime mi aldım, eve mi aldım dedim. Yüzde yirmi kısım dedi ki yanılan kısım eve aldım dedi. Çayla beraber bir tane yiyeceğim kızlar tabii ki de. Kız küçük, parmağım kadar baksana. Yani yerim artık yani. Kek de yedik. Yedik yani bugün biraz ufak ufak. Bir şeyler yedik. Kayınbabam yine çocuklara dayanamadı. Abur cuburu doldurdu. Neyse. Saat sekiz. Tam sekiz. Çocuklara dedim ki normalde yatmaları lazım ama dedim ki otuz dakika vereceğim size, böyle sakinleşin. Ondan sonra da e, uyurlar. Ben de bir şey yapmam. Sabah yaptık zaten.
Guten Morgen. Arkadaşlar çok heyecanlıyım bugün. Yerimde duramıyorum. Hop hopum bugün. Anneme geldim. Hemen bir espresso yaptım kendime. Sanki enerjim yokmuş gibi. Bir de bol bol şey alıyorum. Ne derler? Kafein alıyorum. Nasılsın anne? Aa! Ben şok!
Ne?
Aa!
Ne oldu kız?
Bornozu nerede?
<laughs> Bugün hava çok sıcak.
Veda ettin.
on yedi derece şu anda.
Kilitledin, veda ettin. Kapıyı kapattın, kilitledin bornozu.
He he. Herhalde atacağım bunu artık. <laughs> Yavaş yavaş veda ettim bunu.
Onu bence kilitle. Hakikaten kaldırdın artık.
Hı hı. Kız ne kaldıracağım yukarıda?
Ha. Üstünde çürümüştü.
Buranın hav havasına güven mi olur kızım?
Evet anne, şimdi arkadaşlar iki tane elbise getirdim.
Ama bugün maalesef sıcak.
Şu elbiseyi bir vlogumda gördünüz, giymiştim. Ee, bence de güzel.
Kız elbisen çok güzel.
Bunu kaça almışım biliyor musun?
Ya parası önemli değil, sana yakışsın, parası önemli değil.
Ama sence ben bu elbiseyi kaça aldım? Siz de yazın.
E vardır bir iki yüz lira vardır o. iki yüz üç yüz. Ama yani önemi yok paranın.
Öyle görünüyor değil mi?
Yeter ki insanın vücuduna yakışsın.
Bu elbiseyi on iki sterline aldım.
on iki?
Evet.
Şok. Ha?
Temu'dan.
Gerçek.
Reklam değil.
İnanamam.
Yani bir daha da başka bir şey almadım ama e, bakılabilir yani.
Kız bu başka yerde bu ne kadar biliyor musun? iki yüzden aşağı değil.
on iki sterlin. on iki sterlin bunu aldım.
Allah Allah.
Şimdi bunu deneyeceğim. Ankara, ya o ses ne anne ya? Annemlerin oraya buraya gelince var ya, her yerde ses var.
Ne herhalde tamirat var bilmiyorum.
Bizim evde çocuk sesi, burada da başka sesler. Ondan sonra bir de şu elbiseyi aldım. Bunun fiyatı ne kadar biliyor musun?
Vallahi o da güzel, o da güzel kızım.
Sence bunun, bunun fiyatı ne kadar?
Gerçekten bu da güzel.
Bu da iki yüz sterlin. Bu iki yüz on iki sterlin. Bu Godiva.
Bu da mı şeyde? Ş- Şeyinde mi aldın?
Hayır, bu da Godiva'nın elbisesi.
Hmm. Kız giysene bir hele.
Şimdi bunların ikisini giyeceğim. Burada da bunun böyle bir kemeri var. Şöyle. Suede. Ama kemerini şey yapar mıyım bilmiyorum.
Ay bir giysene kız. Güzelmiş ha.
Giyeyim.
Ben de sevdim bunu. Hele bir giy.
Şimdi bu ikisini bir deneyeyim. Annem onay verirse bunların ikisinden bir tanesini. Şimdi şu siyahın on iki sterlin aldığımın göğüs kısmı biraz böyle açık geliyor. Orayı ya bant yapacağım ya da rahat edemem yani. Oynayamam ben de.
Ona, ona şey yapışkan. Onun içinde yok mu yapışkan?
Ha.
Kız varsana.
Ama anne kayıyor, durmuyor ki öyle.
Olmadı o şeyde var, kutuda var onlar. Ama normalde bu yapışması lazım.
Aynen. Ay, yapışmıyor anne, giydim ya onu bir düğünde. Ama çok harika durdu yani bu elbise de gerçekten.
No elbise güzel, onu da gel.
Hatta sanırım Baran'la olan bir tane fotoğrafım vardı. Çok güzeldi. Bu arada anne sana söyledim değil mi?
Ne?
Şey, em, cumartesi günü düğününü çektim ya, videoyu çektim ya Yaren'in e, işim için.
He. He. He.
Yaren çok beğendi. Bugün mesaj attı, video hazır.
Gerçek. Kızım çeker de güzel mi olmaz ya?
Az sonra onu yayına koyacağım. Ee, herkese açık olacak. İzin verdi çünkü. Herkese açık olacak. O yüzden yani geri dönüşüm güzel olunca ben de mutlu oluyorum tabii.
Çok güzel.
Ee, güzeldi yani. Akrabalarımı vloglamak farklı. Tanımadığın insanları vloglamak biraz farklı oldu ama benim için de geliştirebileceğim şeyler çok güzeldi.
Yani benim kızım çeker de beğenilmez mi Ezgi?
Ama çok eğlenceli oldu ya. Gerçekten çok güzel oldu.
Ezgi bir denesene, şu daha hoşuma gitti sanki.
Çok beğendim. Tamam hadi bunu deneyeyim. Çıkayım.
Ama bu uzun gelir bence, çok uzun.
Hı?
Bunu hemen kısaltman lazım biraz. Yani ne kadar yüksek ayakkabı giysen de belki o hantallığı sen sevmedin. Bence tam boyuna göre olsa daha güzel olacak.
Neye? Ben onu çok sevdim. Deli Mizgin dedi ki, ne dedi, sen hep dedi aynı model giyiyorsun dedi.
Ne alakası var? Hey doğru. Hani hamileyken hep böyle şey giyiniyordun ya.
Ama ben o tarz benim tarzım yani. Ben e, hep böyle tül olacak, şey olacak.
Kız bir sürü para vermişsin. Hayret bir şey. Ha, Godiva benim şeyim.
Evet, senin markan.
<laughs> Yüzde yirmi doğum günü hediyesi göndermişler ama ne alacağım ki oradan? Yüzde yirmi discount. Kod göndermiş.
Ben bu elbise, bu elbise var ya tam benlik. Yani tam benlik bir elbise. Yani Ezgi deyince akla gelen bu. Astar var orada. Ay annemle ben niye bu elbiseleri yanıma getirdim denemek için? Gel şuraya.
Ya dur.
Kamera görsün. Astardan çıkmıyor kızlar. Gülmeyin.
Valla şey doğrudur, dikişler çıkmıyor bazen.
Evet.
Şunu tut, şunu şunu. Şu şurada geliyor eline.
Neyi? Onu yırtabilirsin. Geri göndermeyeceğim ki artık altı ay geçmiş üstünden.
Dur. Şeyde değil ya, darlıkta değil. Fermuar çekilmiyor. Dur bakayım hele.
Sen elbise giydiğinde ben sana soracağım anne. Ben de aynısını sana yapmazsam.
Dikişten geçmiyor.
Tamam anne, ben de sana diyeceğim dikişten geçmiyor diye.
Dikişten geçmiyor. Önü çeksen bu altı çek.
Senle Serap beni sen...
Altı çek. Altı çek, altı. Sen elbisen altı çek. Dikişten geçmiyor. Çoğu elbiseler öyle. Şeyle alakalı değil. Dikişe geldim de takılıyor. İşim geçti. Şeyle alakası yok. Dur, dur, dur kızım, bekle, bekle, bekle. Kopçası varmış.
Bekleyemem anne, bekleyemem.
Kopçası varmış. Dur.
İsterseniz şu askıları böyle de yapabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz.
Bu elbise güzel ya.
Bence de güzel. Ama şey kesilmesi gerekiyor alttan.
<laughs> Hadi.
One week later. Çok şükür ya Rabbim, Allah'ım sen büyüksün.
<laughs> Kız fermuar çekilmiyor. Ben ne yapayım, takılıyor.
Ama çok güzel değil mi?
Evet, güzel elbise ya.
Bu böyle indirim mi kaldırayım mı askılarını?
İndir, daha güzel olur.
Hı? Nasıl oldu anne?
Bence beğendim ben.
Bence de bu güzel.
Güzel. Bilmiyorum, belki yapar da şimdi uğraştırır.
Çünkü sadece şu kesilmesi gerekiyor. Alt astar kesilmeyecek, sadece şu kesilecek. Bak anne, çünkü toplu durduğumda alt astar tam ayağıma geliyor. Ama şu tülü uzun.
Ama çok güzel oldu bence.
Halay çektiğimi düşün. Vallahi çok rahat.
Yani la elbise çok güzel ya. Şaka yapmıyorum gerçekten, ben de giyebilirim bunu bir gün. Ama böyle uzunlukla ben rahat edemem o kadar uzun.
Ben de anne bu uzunluk farklı bir konu. O kesilecek mecbur. Tamam hadi çıkar diğerini dene.
Tamam, bu elbise de çok güzel ama ee, bu daha güzel duruyor.
Bu da çok şık değil mi? Bu elegant duruyor.
Hı hı.
Güzel böyle şık duruyor.
Yani sen o göğsü nasıl yaparsın?
İşte bir şey yapacağım. Bir şeyler yaparım oraya. Oraya karıştırma şimdi. <laughs> Nasıl olmuş kızlar? Bir tane de bu. Şeyin orada, ışığın oraya geçelim.
Nana çok güzel.
Bu elbisem o zaman da giydiğimde çok beğenilmişti yani.
Ya bu elbise güzel yani. Ama tabii rahat edeceğim. Bunu böyle böyle biraz
İstiyorsanız bunu tabii indirebilirsiniz. İstiyorsanız şöyle kaldırabilirsiniz ama bence şöyle güzel. Ha, nasıl olmuş?
Çok güzel.
Annem klasik bir anne şimdi. on tane tilki dolaşıyor kafasında. Ne düşünüyorsun anne?
İşte o ön tarafını ayarlamam lazım.
Orayı çaktırma dedim ya.
Başka bununki daha zarif, daha zarif.
Ha, bu mu güzel? Kızlar sizden de şey bekliyorum.
Tabii bu daha zarif gösterdi.
Tabii o zaman saç, makyaj.
Ne ne güzel oldu. Bu daha güzel.
Ve şu an korse bile giymiyorum.
Ya öbürü de çok güzel oldu ama bu da şey daha elegant duruyor, daha güzel duruyor, daha zarif gösterdi.
Korse giydim.
Ama bunu kestirmemiz lazım, belki bir gün giyer.
Bu on iki sterlin, diğeri iki yüz sterlin.
Ama işte onu nasıl yapacağım?
Bunu yaparım ben bir şekilde.
Ee, hafif önünü kapatamam.
Ne güzel yakışmış siyahların içinde.
Ha. Bilemez, hiç bilesim yok.
Anne çiçeklerin çok güzelmiş.
Rozanımdan, Rozan'la Mahmut'tan tabii dün bana sürpriz yaptı benim kızım.
Gerçek.
Dün, dün halasının yanına geldi.
Rosa. Yalnız çiçekler gerçekten çok güzel. Hele şu renk, şu pembenin pembe ve beyaz karışımı olan muhteşem. Neyse hadi ben üstümü değiştireyim.
He he çok güzel. Bunu giy bunu. Hiç.
Arkadaşlar ben videonun renk ayarını biraz kıstım çünkü diyorsunuz çok renksiz görünüyor diye. Bu renk ayarı biraz daha böyle koyumsu gibi ama canlı görünüyor yani en azından.
Niye?
Ha?
Niye?
Yo, renk ayarlamaları bazen ekranda çok böyle beyaz, beyazımsı görünüyor ya, etkisini kaybediyor.
Ha.
Şimdi rengini bir değiştirdim. Bence bu güzel. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Ne yapacağım? Şey gidip hazırlanacağım.
Yengemi bir arayalım.
Yengen evdeyse gideriz. Yengen evde değilse gitmeyiz.
Evet, gidemeyiz. Neyse, problem yok.
He, bir sen de bir haber et ondan sonra.
Evet, bir kahvemizi içelim, oturalım.
Bir tur atıp gel. Zaten akşam da işe gideceğim.
Güneşin bir şeyini çıkartalım burada, sefasını. Ondan sonra da bakarız. Cancağızlarım. Videoyu editledim. Şimdi yayına koyacağım. Şu güzel çiçeklerle size veda edeyim. Yarın görüşürüz. Yengemlere geçeceğiz az sonra. Orada da biraz lak lak yaparız. Hoş sohbet. Hava da güzel. Ee, ondan sonra da ayarlarız bir şeyler. Hadi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arada az sonra yeni kanalımda e, Behind the Scenes videoyu paylaşacağım. Onu da lütfen lütfen izleyin. E, beni yalnız bırakmayın. Öpüyorum çokça. Bay bay.